Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. İksibul Matematik kitabından on dört günde formülsüz problemler kampıyla karşınızdayız. Yanımızda Halil Hocam var, matematik öğretmeni. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hocamız böyle mütevazi görünür ama Türkiye yedi yüz seksen, yedi yüz yedi yüz on yedi yüz seksen, arada yetmiş kişi var hocam diyor kendisi.
yedi yüz on hocam. Estağfurullah.
Oldukça iyi bir öğretmen ama tabii ki burada ben anlatacağım değil mi Halil Hocam konuları?
Öyle hocam. Öyle. Aynen öyle.
Sizler için mükemmel bir kamp hazırladık. Bu kampı nereden hazırladık hemen söyleyelim. İksibul Matematik kitabımızdan e, Halil hocamız da bize yardımcı oldu. Bir düşündük, ne yapabiliriz acaba? Matematikte problemlerden öğrenciler kaçıyor. Nasıl onlara problemleri sevdirebiliriz? Halil hocamın güzel bir düşüncesi oldu. Dedi ki öğrenciler genellikle problemlerden şu yüzden kaçıyor. Temel bilgileri çok eksik. Böyle olduklarını düşünüyorlar ama öğrencilerin aslında temel bilgileri var. Yani düşünebiliyorlar, her şeyden önemlisi değil mi? Heyecan hala devam ediyor herhalde <laughs> Düşünebiliyorlar, dört işlem yapabiliyorlar, matematiksel ifadeleri de biliyorlar ama anlamakta zorlanıyorlar herhalde ve şuna karar verdik.
Biraz.
Anlamakta değil de anlamaktan matematiksel dile dökmekte zorlanıyorlar. Bunların hepsini aşacağız. Hiç merak etmeyin. Lafı da uzatmayacağım. Bugün nereye işleyeceğiz ondan bahsedeyim size. Pardon. Evet, bugün denklem kurma problemlerinin denklem gerektirmeyen sayı problemleri kısmını çözeceğiz. Yani denklem olmayacaksa x bile kullanmana gerek yok. Genellikle mantıkla ya da basit birkaç tane işlemle çözeceğimiz problemler. Sayfa iki yüz yirmi altıdan iki yüz yirmi dokuza kadar olan bölümlerden sorular seçtik sizler için. Sonrasında kalan soruları sizlere ödev vereceğiz. Kitaplarınız hazırsa başlıyoruz. Halil Hocam, ilk soruya baktığınızda ne düşünürsünüz?
Şimdi bir bankada sıra bekleyen müşteriler önden arkaya doğru sıralanmış. Baktığım zaman toplamda yedi tane ev hanımı, üç tane mühendis, iki doktor, beş esnaf var. Yani on yedi kişiden bahsediyoruz ve bu kişiler arasında tam ortasında bulunan kişiyi tespit etmemiz gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi hocam bunu ikiye bölmemiz lazım ama on yedi kişiyi ikiye bölemiyorum.
Şimdi aslında kafadan direkt çözmüyor. Sandalye bu arada geriye gidiyordum ben. <laughs> Kafadan direkt çözmeye başladık değil mi? Ama ilk önce öğrencinin gözünde şu, şu kalabalık ifade öğrenciyi korkutuyor ya. Biz de dedik ki soruları anlata anlata çözeceğiz. Bankaya girdiğinizi hayal edin. Bankadaki kişiler yedi tane ev hanımı, üç mühendis, iki doktor, beş esnaf. Şimdi bizler karışık olduğunu düşünüyoruz bu insanların ama diyor ki önden arkaya doğru sıralanmış. Demek ki böyle inci gibi dizilmişler bu arkadaşlar. Çözüm için ilk önce şunu anlamak lazım. İnci gibi dizilim var. Önden arkaya doğru yedi tane ev hanımı var. Demek ki burada yedi tane ev hanımı var. Sonrasında ne var? üç tane mühendis var. Sonrasında iki doktor var. Sonrasında beş esnaf var. Yani diyelim ki şöyle eski çizgi filmlerde olduğu gibi olsun. Banka burası. yedi tane ev hanımı, üç tane mühendis, iki doktor, beş esnaf.
Tam ortadaki kişiyi soruyor bize. O yüzden durdurdum.
Hı hı.
Siz tam ortadaki, siz kafadan direkt çözdünüz zaten.
Doğru. Esnaf.
Ben daha bize şey birisi lazım az düşünen. Ee, ama bunu mantığımıza oturtmamız lazım. Eğer bu şekildelerse sırada kaç kişi var? on beş kişi. Şimdi Ali Hoca'nın dediği yere takıyorum. on beş kişi tam ortası nasıl olacak ki? Tam ortası zaten on yedi kişi mi?
on yedi hocam. Aynı.
on yedi kişi de olabilir, olsun, ona göre ben on beş kişiye de çözerim. on yedi kişi var diyoruz. on yedi kişinin tam ortasında nasıl olunur? İşte bunu düşüneceğiz. Demek ki sekiz arkada var, sekiz önde var ve sen tam ortadaki kişisin. sekiz arkada, sekiz ortada olursa, bir tane de burada olsa tam on yedi olmuyor mu?
Oluyor.
Oluyor. Bu durumda biz dokuzuncu kişiyi bulacağız.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru.
dokuzuncu kişi. yedi tane ev hanımı yok muydu? Evet. Ondan sonra üç tane mühendis mi geliyor? Sekizincisi, hatta üç mühendisi şöyle çizelim. Sekizincisi, dokuzuncusu. Dokuzuncu kişi burada bir bir mühendis. Dokuzuncu kişi mühendis.
Evet.
Mantıklı mı?
Bu çok mantıklıydı.
Bakın, soruyu anlamak zor olabilir. Ancak şu ifadeye döktüğünüzde çok rahat çözebilirsiniz. Anlamak neden zor olur? İlk etapta bankadaki kişilerin dağınık olduğunu düşünebilirsiniz. Ama size söylemiş, önden arkaya doğru sıralı. Bunu modellediğinizde, bu şekilde çizdiğinizde yavaş yavaş çözüm gelecektir. Bu, bu konunun ilk sorusu. Çok da zor değil. Ama zorlaştığında da aynı mantığı devam ettirebilirseniz soruları çözeceksiniz. Hazır mıyız Ali Hocam?
Hazırız.
Heyecan devam ediyor mu?
Yok artık attık ya.
Ha, peki bunun ilk önce çözümünü sizden alalım. Nasıl yaparız?
Şimdi aşağıdaki şekilde önce boş sandık tartılmış ve sonra içine altı tane karpuz konarak tartılmıştır. Aslında bu zaten esnafların hep yaptığı bir şey. Neden?
Hı hı.
Eğer biz bu tartıyı bu şekilde yapmazsak buradaki tahtayı da yanlışlıkla karpuz fiyatına dahil etmiş olurum.
Dara denir buna. Ee, biz eskiler biliriz.
Aynen öyle.
Dara bir kabın ağırlığı. Genelde manavlarda vesaire varsa darayı düşerler o yüzden. Buyurun.
Aynen öyle. Şimdi burada daramız iki virgül altı kilogrammış. Yani karpuzlarla tahta sandık toplamda kırk bir kilogram geliyormuş.
Hı hı.
Benim bu kırk bir kilogramdan tahta sandığı çıkarmam gerekiyor ki yalnızca karpuzların ağırlığını bulayım.
Süper. Burada durdurabilir miyim gene?
Tabii ki.
Aldın sazı gidiyorsun Ali Hocam. <laughs> Şimdi toplamda kırk bir kilo var burada. Ama bu kırk bir kilonun içerisinde altı karpuz bir de dara var. Burada ise sadece dara var. altı karpuz bir tane de daradan darayı çıkartırsam ne kalır elimde? altı tane karpuz. Yani ben altı tane karpuzun ağırlığını bulmak için bu ağırlıktan bu ağırlığı çıkarmam lazım. İlk keşfetmemiz gereken bu. Şimdi çıkarma işlemini yapalım. kırk birden iki virgül altıyı çıkartacağız. Bakın ondalıklı sayı var, özür diliyorum, varsa çıkarma işleminde alt alta yazarken bunun sağında buradaki basamak kadar sıfır varmış gibi düşünürsünüz. Sonra virgülü görmezden gelirsiniz. Bir nevi dört yüz ondan yirmi altıyı çıkartıyormuşuz gibi. Hadi çıkartalım. ondan altı çıktı dört. Burada sıfır kaldı. ondan iki çıktı sekiz. Burada dört vardı. Bir azaldığı için bir elde yan tarafa verdiğimiz için üç. Şimdi de virgülü aynı hizada geri bırakacaksınız. Yani bu sayı otuz sekiz virgül dörttür arkadaşlar. Diyelim ki bunlarda zorlanıyorsunuz. O zaman birer virgül kaydırarak dört yüz on ve yirmi altı gibi düşünerek işlem yapabilirsiniz. Ama bunu bilmek zorundasınız. Bu bir formül değildir. Matematiğin temel işlemlerinden birisidir. Hatırlatalım. Şimdi altı tane karpuzun ağırlığı otuz sekiz virgül dört. Bir tane karpuzu bulmak için bunu kaça böleceğim? altıya.
altıya böleceğiz.
Bu arada karpuzların ağırlıklarının eşit olduğunu söylemiş. otuz sekiz virgül dördü altıya bölelim. altıya bölerken gene şu virgül kafa karıştıracak ya. Bakın bölme işleminde virgülü görmezden gelin ilk etapta. Sonra çıkan sonuçta gene bir virgül var ya basamaktan, pardon bir basamak var ya virgülden sonra gene bir basamak bırakabilirsiniz. üç yüz seksen dördü altıya böleceğim o zaman. otuz sekizde altı altı defa var. altı kere altı otuz altı. Babanın dünya odaklan. Bizim eskiden böyle bir tekerlememiz vardı. yirmi dörtte altı kaç defa var? dört defa. yirmi dört sıfır sıfır. Sonuç kaç?
Alt, altmış dört ama virgülü kaydırdık altı virgül dört.
Harika. Sonuç altı virgül dört. Bakın gerçekten de bir formül bilmenizi gerektiren bir durum var mı? Hayır. Ama anlamanızı gerektiren şey. Boş sandık, boş sandık artı altı karpuz. İkisinin farkı bana altı karpuzu verecektir. Ve devam edelim. Güzel bir soru. Ö S Y M buna benzer bir iki defa soru sordu. Bazen biraz daha karışık soru. Bir kere de buna benzer aynı şekilde çok basit bir şekilde sadece çocuğun düşünmesi gerekiyor. Ama düşünmek için ilk önce okuyup anlamamız lazım. Murat oyuncak arabalarını aşağıdaki gibi üç sıra halinde yan yana dizmiştir. Birinci sırada sekiz tane mi var?
Evet, sekiz hocam.
İkinci sırada dört, üç. Buna göre bu arabalardan en az kaç tanesinin yeri değiştirilirse üç sırada eşit sayıda araba olur. Nasıl yaparız?
Şimdi hocam ben mantıken düşünüyorum. Şimdi burada sekiz, burada dört, burada üç. Benim öncelikle toplam araba sayısını bulmam lazım ki üç tane sırayı bunları eşit bir şekilde paylaştırabileyim.
Harika. Toplam araba sayısı kaç?
Burada sekiz, orada dört, toplam on beş.
O zaman her sırada kaç araba olması gerekiyor?
beş.
beş, beş, beş. İlk mantık bunu yakalamalısınız. Eğer her sırada eşit olacaksa beş, beş, beş diye dağıtılmalı. Sonraki adım ne olur?
Şimdi fazlalıktan az olan sıralara doğru yerleştirme yapmamız lazım. Şimdi burası beşten az, beşten az, burası beşten fazla. Demek ki buradan alacağım. Buradan bir tane alırım, buraya koyarım, beşlemiş olur.
Şunu şuraya gönderdik.
Aynen.
beş oldu.
Geri kalan ikiyi de aldım, üçüncü sıraya koydum.
Bu da beş yaptı.
Harika. Olayın mantığını anladık değil mi? Burada sekiz, burada dört, burada üçtü. Buradan bir tanesini buraya attım. Bakın burası zaten beş oldu. Şu üç tanesini ayırınca beş oldu.
Hı hı.
Hop, burası da beş oldu bir tane gelince. Şu iki taneyi de buraya atınca burası da beş oldu. O zaman kaç arabanın yerini değiştirmek gerekiyor? üç tane. Dikkat ederseniz hala denklemsiz olduğu için bu problemler hala bizi zorlayan bir kısım yok ama düşünceyi zorlayan kısım var. Var. Ve biraz daha artacak. Şimdi de ÖSYM'de benzeri çıkmış olan bir soru. Yine kitabımızda test bir soru on iki. A B C D sınıflarında belli sayılarda öğrenci bulunmaktadır. A sınıfındaki öğrenci sayısı üç katına, C'nin beş katına, D'nin iki katına eşittir. Bu dört sınıftan birinde on tane öğrenci olduğuna göre diğer üç sınıfta toplam kaç öğrenci vardır? Öncelikle ÖSYM benzeri soruyla diğer sorular arasındaki farkı söyleyeyim size. Diğer sorular ÖSYM'de daha önceden sorulmuş soruların benzeri fakat mantıksal olarak benzeri. ÖSYM benzeri soru ise birebir sorunun aynısı, sadece sayıları değiştiriyoruz ya da harfleri değişiyoruz. Bunlar karşınıza bu şekilde çıkmıştır diye. Şimdi ilk önce bir anlamam lazım. Tabii bir sürü harf görünce ben korkuyorum ilk etapta. Ama düşünüp okuyunca çok da korkulacak bir şey olmadığını anlıyorum. A sınıfındaki öğrenci sayısı B'nin üç, C'nin beş, D'nin iki katına eşit. Yani A sınıfındaki öğrenci sayısı üçe bölünen bir sayı, beşe de bölünen bir sayı, ikiye de. Ben ortaokulda EBOB-EKOK denilen bir şey gördüm. Çok o kadar detaya bile girmek, girmeye gerek yok. Hem üçe hem beşe hem ikiye bölünecekse A sınıfındaki öğrenci sayısı kaç olabilir mesela?
En az otuz olabilir.
üç, beş, ikinin ekoku yani otuz olabilir. Deneyelim. Şimdi otuz öğrencisi var diyoruz. B sınıfındaki öğrenci sayısının üç katı otuzmuş. O zaman B sınıfında kaç öğrenci olur?
on.
Güzel. Bunu düşüneceğim. Bir sonraki adım. C sınıfındaki öğrenci sayısının beş katına. otuz hangi sayının beş katıdır?
altının
D sınıfındaki öğrenci sayısının iki katına. Demek ki D'de de on beş öğrenci var. Hızlı mı gittik? Lütfen durdurun, biraz geri alın, tekrar izleyin. Çünkü bu çok önemli. A sınıfındaki öğrenci sayısı B'nin üç, C'nin beş, D'nin iki katı. Bunların ekokları otuz. Demek ki A'daki öğrenci sayısı otuz. Belki altmış da olabilir. Burada otuzdan bulamazsak onu deneyeceğiz. Ama otuzun katı, bunu biliyoruz. ÖSYM böyle sormuş. otuzun katıysa B sınıfındakinin üç katı olduğu için demek ki B'de on öğrenci var. Demek ki C'de altı öğrenci var. Demek ki D'de on beş. Şimdi geliyor. Sağlama yapabilmemiz için şu bilgiyi vermiş. Bu dört sınıftan birinde on öğrenci var. Bunda otuz. Evet, bunda on öğrenci var.
D'de var.
Demek ki sayıları doğru yazmışız. Diğer üç sınıftaki öğrencilerin toplamı.
otuz, altı, on beş, kırk beş, elli bir tane öğrenci var. Bakın ne kadar zor gözüken bir soru. Belki çıktığı sene bir sürü öğrencinin yapamadığı soru. Ama mantığı bu. Oku, modelle, çöz. Devam edelim mi? Yine öğrencilerin görür görmez kaçtıkları sorulardan bir tanesi. Neden? Harfler var, soyut kavram var. Yani somut olan bir şey yok. Ama kafamız çalışıyor hamdolsun, çözeceğiz. Bakın. A tane gözü olan bir kutunun her gözünde B tane kalem bulunmaktadır. Bu bilgiyi bize vermiş ya Halil Hocam, şöyle düşünelim. Diyelim ki bir kutu, bir çekmece düşünün ya da bir e, sifonyer mi diyorlar onlara, şifonyer mi diyorlar.
Hı hı.
on tane çekmecesi olsun.
Tamam.
Her birinde de yirmi tane kalem bulunsun. on tane çekmece, her birinde yirmişer kalem. Toplam kaç kalem olur?
on ile yirmiyi çarpmam gerekir. iki yüz.
O zaman burada da yapmamız gereken A tane gözü olan bir kutunun her gözünde B tane kalem varsa normalde A çarpı B tane kalem olması lazım. Öyle değil mi? Diyor ki bu kutunun her bir gözüne C tane daha kalem koyarsak, A tane göz yok muydu?
Hı hı.
C tane daha kalem koyarsak A çarpı C tane daha kalem gelecek. A çarpı B artı A çarpı C tane kalem olacak. Bu da A B artı A C'den A parantez. Şimdi Halil Hoca diyor ki ya hocam şöyle göstersek daha kolay olur. Onu anlatacağım birazdan. A çarpı B artı C tane kalem olacaktır. Yani doğru cevap bu. Ya da her bir gözde B tane kalem vardı zaten. C tane daha koydunuz. Elbette ki her bir gözde B artı C tane kalem oldu. E şimdi A tane göz vardı. A çarpı B artı C kalem olacaktır. Peki neden ilk etapta bununla çözdüm? Aslında e, öğrencilerin geneli eğer bu tarz sorularda zorlanıyorlarsa işlemleri çünkü okur okumaz yapmaya meyillidir.
Adım.
A çarpı B'yi hemen yazar, A çarpı C'yi hemen yazar. Sonra ne yapacağını bilemeyebilir. Orayı açıklamak için.
Doğru.
Ama öğrenci biraz daha detaylı düşünebiliyor ve işi biraz kavradıysa direkt buraya gidebilir ki istediğimiz bu seviyeye gelmeniz zaten. Var mı anlaşılmayan bir şey?
Yok şimdilik.
Varsa hallederiz bir şekilde. Peki, harika bir soru. Bu soruların benzerleri e, ÖSYM'de şöyle gelmişti. Bir kitabın işte yüz altmış sayfalık bir kitabın, yüz elli sayfalık, baştan yirmi sayfası yırtılıyor.
Hı hı.
Sonra ortada şöyle bir şey oluyor. Şimdi de bu şekilde var. Bakalım böyle.
E, şimdi <laughs> yüz yirmi sayfalı bir deftermiş. Bunun bir kısmı kareli sayfalardan oluşuyormuş. Diğer kısmı da çizgili sayfalardan. Ama önemli olan şey şu. İlk taraf ve son taraf dediğine göre karma değil. Yani kareli bittiğinden itibaren sürekli çizgili sayfalar var.
Süper.
Ee, bu defterin baştan sekiz yaprağı yırtıldıktan sonra öncelikle hemen şu hataya düşmeyelim. Şu sekiz yaprağın on altı sayfa olduğunu hemen bir yazalım.
Aa, bir dakika. Önemli bir şey söylediniz şu anda. Okuduğumuzu anlamak burada kısmen devreye girebilir. Bir kitabın yaprağıyla sayfası farklı şeylerdir arkadaşlar. Onu size şurada gösterelim. Bakın. Bu kitabın bir yaprağıdır.
Bu da kitabın bir yaprağıdır. Ama bu sayfası. Bu sayfa, bu sayfa. Bir yaprak iki sayfadan oluşur. Bu bir terimdir. Bu terime dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Ö S Y M bu terimden yakalayabiliyor sizi. Buyurun hocam.
Şimdi o zaman şuraya on altı sayfayı yazdıktan sonra on altı sayfayı yırttığıma göre yüz yirmiden on altıyı çıkarmam lazım. Geri kalan sayfayı bulurum.
Hı hı.
Sonra defter tam orta yerinden açılınca şekildeki görüntü elde ediliyor. Yani aslında deftere belli bir işlem uyguladıktan sonra yarı yarıya haline geliyor. İlk etapta yarı yarıya değil.
Tamam, o işlemi uygulayalım o zaman.
Uygulayalım.
Şimdi yüz yirmi sayfalı sekiz yaprağı yırtarsak sekiz yaprak kaç sayfalıdır?
on altı,
on altı. on altı sayfayı çıkartacağız demektir. yüz yirmiden on altıyı çıkardım. Geriye kaç sayfa kaldı? yüz dört. Bakın bu yüz dört sayfayı tam ortadan açtığımızda böyle bir durum oluşmuyor mu? Evet. Demek ki bu yüz dördün yarısı böyle, yarısı böyle. yüz dördün yarısı kaçtır?
elli iki.
elli iki. Demek ki elli iki sayfa kareli, elli iki sayfa işte çizgili. Ama direkt gidip elli ikiyi işaretlemeyin. Çünkü diyor ki başlangıçta bu defterin kaç sayfası karelidir? elli iki sayfa kareli ama sekiz yaprak, yani on altı sayfayı da atmıştık. Onlar da kareliydi. O zaman elli ikiye on altı eklersek altmış sekiz sayfa olacaktır. Aradığımız cevap sevgili arkadaşlar. Güzel bir soruydu değil mi?
Evet, gerçekten güzelmiş.
Şu hususa dikkat etmeniz lazım. Ve gene dikkat ederseniz herhangi bir bilinmeyen kullanmadık. Sadece dört işlem. Bir sonraki videoda tek bilinmeyen işlemler. Bir sonraki videoda birden fazla. Ama hepsinde mantık aynı. Düşün, anla, ondan sonra devam et. O benim en sevdiğim soru tarzlarındandır. Ee, denklem kurma problemlerinde zor olarak isimlendirilen soru tarzlarından bir tanesidir. Çünkü yine formülize edilmeye çalışılır. Formülize etmeyeceğiz. Hocam siz okuyun, ben de bir şey yapacağım.
Hocam şimdi okuyacağım ama okumadan önce öğrencilere ben de bir uyarıda bulunmak istiyorum. Eğer burada en az kaç kişi vardır gibi net olmayan bir ifade görüyorsanız, en az, en çok veya hangisi olabilir diyorsanız birden fazla ihtimal vardır. Buna çok dikkat edin. Yani bir ihtimal bulmanız yeterli değil. Şimdi soruyu okumaya başlayalım. Bir iş başvurusu kuyruğunda Kerim baştan yedinci sırada, Lale sondan on dokuzuncu sırada.
Tamam, ilk aklıma geleni yapıyorum ben. Kerim baştan yedinci. Bu Kerim olsun. Kerim de dahil yedi kişi var. Lale de sondan on dokuzuncu. Bu da Lale olsun. Ama sondan on dokuzuncu dediği için sonda da on dokuz kişi var Lale ile dahil. Aralarında kaç kişi var?
üç kişi varmış.
E tamam, bu çok kolay bir soru bence. on dokuz, yirmi iki, yirmi dokuz.
Afalladık.
Evet.
Neden? Çünkü az önce Halil Hocam'ın açıkladığı durum. En az en çok gibi bir durum varsa demek ki farklı ihtimaller söz konusu. Ancak bu soruyu okuduğunda çoğu öğrencinin aklına ikinci bir ihtimal gelmiyor. Fakat bir ihtimal daha var. Şarkı sözü gibi oldu farkındayım ama o ihtimalde ne biliyor musunuz? Lale'nin Kerim'den önce olması. Hocam nasıl olabilir ki? Şöyle. Lale burada olsun, Kerim burada. Kerim yine baştan yedinci kişi olabilir. Bir sıkıntı var mı?
Doğru.
Yok. Ya da Lale yine sondan on dokuzuncu kişi olabilir. Bir sıkıntı var mı? Bakın aynı cümleleri kurabiliyorum ve yine aralarında üç kişi olabilir. Bu şekilde hesaplayacağız.
Hı hı.
Bu şekilde hesaplarken şöyle yapalım. Ee, burada arada üç kişi mi var?
Hı hı.
Ee, on dokuzuncu, on sekizinci, on yedinci, on altıncı, on beşinci. Kerim'den bir sonraki kişi on dördüncü kişi o zaman değil mi? on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dördüncü kişi.
Ondan on dört. Doğru.
on dört kişi burada var. yedi kişi de burada. Demek ki yirmi bir. Bu bir çözüm.
Aynen öyle.
Ama şöyle de yapabilirsiniz. Eğer kümeler kısmını hatırlıyorsanız, kümeler konusunu, kesişen kümelerde tüm küme nasıl bulunurdu? A kümesinin eleman sayısı artı B kümesinin eleman sayısı fark kesişim. Bakın aslında bu da bir mantıktır ama formülize etmişiz. Siz şöyle düşünün. Hadi formüle girmeyeceğiz dedik ya, hiç formüle girmeyelim. Burada kaç kişi var? on dokuz.
on dokuz.
Artı. Burada kaç kişi var?
yedi.
Eksi. Ama bazı kişileri iki defa saydım. Kaç kişiyi iki defa saydım? Üç kişiyi değil. Lale ve Kerim'i de iki defa hem burada hem burada saydığım için toplamda beş kişiyi iki defa saydım.
Aynen öyle.
İki defa saydığım için onları çıkartacağım. Ve sonuç yine ne çıkacaktır?
yirmi.
yirmi bir. Yani yine formülsüz, yine mantıkla ama güzel güzel düşünerek. Hani şunu yapmayın lütfen. Ha, benim kafam almıyor. Her kafa alır. Almayacak kafa diye bir şey yok. Bendeki de bir kilo, sendeki de bir kilo mesela. Ama burada önemli olan şey, ben bununla savaşmayı göze almışım zamanında. Sen savaşmayı göze alacak mısın? Göze alırsan kazanacağın kesin. Hiçbir kağıt parçası senin zihninden daha başarılı değil. Ama göze almazsan kaybedeceğin ne yazık ki kesin. Devam edelim mi?
Devam edelim.
Evet, artık bu videonun son sorusu. Bundan sonra kitabımızda o denklem gerektirmeyen soruların hepsini çözeceksiniz. Bu size ödev ki bir sonrakine geçelim. Yarın bir sonraki videoyu izlemeden önce o soruların tamamını bitirmeye çalışın. Güzel bir soru yine. Doğum gününde arkadaşları Elmas'a ortak bir hediye almak isteyen yedi arkadaş.
Fiyatı alt tarafında yazılı olan aşağıdaki hediyeyi eşit miktarda para ödeyerek almaya karar vermişlerdir. beş yüz altmış lira. Bu kişilerden Can, Kaan, Eda'nın yeterli paraları olmadığı için her biri kendi payına düşen miktarın yalnızca yarısını verebilmiştir. Bunun üzerine diğer dört kişi hediyenin kalan tutarını kendi aralarında eşit olarak bölüşmüşlerdir. Buna göre bu dört arkadaştan her biri planlanandan kaç lira fazla ödeme yapmışlardır? Hiç zorlamayacağım. Sadece şunu düşüneceğim. Normalde bir kişinin kaç lira ödemesi gerekiyordu? yedi arkadaş var, beş yüz altmış. beş yüz altmışı yediye bölelim. seksen. Yine çıkmış sorunun benzeri, buna dikkat edin. Demek ki yedi arkadaşın her biri seksen lira verecekti. Burayı net anlayın diye şöyle yazıyorum. Kaç oldu? altı tane yedi kişi. Ancak bu üç tanesi yarısını ödedi. Kaan, Can, Veda. kırk, kırk, kırk. Dolayısıyla ödemeleri gereken kaç lirayı toplamda ödememiş oldular?
yüz yirmi.
Her biri kırkar lira eksik olduğu için yüz yirmi lira eksik ödemiş oldular. Bu yüz yirmi lirayı kaç kişi paylaşacak? Daha doğrusu kaç kişi üstlenecek? dört kişi. dört kişinin bu yüz yirmi lirayı üstlenmesi için her birinin kaçar lira ödemesi lazım?
otuzlar.
otuzar lira. Bundan ibaret. otuz, otuz, otuz. Her biri yüz onar lira ödeyecek. Her biri fazladan otuz lira ödemek zorunda. Evet, on dört günlük bir maceraydı. İlk gününü tamamladık. Hemen kitabınıza yumuluyorsunuz. Kalan bütün soruları çözüyorsunuz. Bu size en başta gösterdiğim iki testteki. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, direkt çözümleri izlemeyin. Çözümleri e, kitaptaki soruların hepsinin çözümleri elbette ki var. Ama ilk önce kendiniz uğraşın ve aşmaya çalışın. Çünkü beyin sadece çözdüğünde kazanmaz. Sadece çözdüğünde gelişmez. O aşamada da gelişir. Şöyle düşünün, spor salonuna gitmişsin, beş kilodan bir anda elli kiloyu kaldırmak istiyorsun. altı, yedi, sekiz bunları da kaldır. Çünkü esas gelişmeyi o zaman elde edeceksin. Yarın görüşmek üzere.